Evet arkadaşlar, herkese selamlar, saygılar.
Hani köpek yok.
Mahmut kardeşimin, Mahmut'un çiftliğine varmak üzereyiz şu anda. Fazlan bizi götürüyor. Değil mi oğlum?
Böğürtlen var mı?
Böğürtlenler bitti sezon oğlum.
Ama bir gün buradan böğürtlen yemiştik. Çok güzeldi. Aa, böğürtlen hem de dalından var.
Öyle mi?
Evet, çok var dalında.
Tamam, bakarız şimdi. Aha bir duman toz var orada. Ne oluyor orada?
İnekler hocam tepişiyor orada.
Bura nere hocam?
Sürüyorlar mı? Bir yer sürüyorlar mı?
Biliyor muyum?
Motorlar tam.
Hı? Hayır.
Aa bak. Koca kepçeler. Teker.
Allah, ne oğlum o?
Vallahi ekiyorlar hocam.
Bu ne işe yarıyor bu tekerli şey?
Şeyin daha tarlanın üstüne gidiyor.
Baba, düş yapmaya yarıyor.
Şu motorların var hiç kimse
Abi.
Abi.
Hayır bak camı kapattım. <laughs>
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Camı kapattım. Nazlı elini uzatıyor.
Bırak ya. Şekerim. Hadi bak.
Yamuk.
Cip cip yapıyor. Cip cip yapıyor kar.
Hadi çocuklar çıkın.
Hocam bir sürü köpek var.
Evet. Evet. Mahmut'un çiftliğindeyiz. Bu en küçük olan. Bu da 3 aylık. Bunu da işte 5 aya giriyor.
Efendim geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Pazarlar peş peşe geldi. Yeğen nasıl?
Çok sağ olun. İyi, iyi. Siz nasılsınız İsmail kardeşim Slova'dan?
İyi hamdolsun.
Akkuş videosunda herkes seni tanıdı.
Teşekkür ederim.
Bu da meşhur Mahmut'un çiftliği, kanalın sahibi Mahmut kardeşimin kardeşi Ömer Bulut. Hay bereketli olsun.
Allah razı olsun abi.
İş tutuyorsunuz, ne yapıyorsunuz şu anda?
Ekim yapıyoruz abi. Reygras ekimi yapıyoruz.
Reglas ekimi.
Nasip olursa inşallah hava durumu yağmur gösteriyor. Dedik ki yağmurdan önce ekelim.
Yağmur var. He, yağmur var, evet.
Belki hayırlısıyla bir kesim alabiliriz kışa kadar.
İnşallah, inşallah. Kışa kadar değil mi?
İnşallah.
Olur, olur.
Alamasak da hayvanları otlatırız. Yapacak bir şey yok yani.
Olur, olur, olur. 10 numara olur. 10 numara olur.
İnşallah.
Kazlar 10 numara. Evet, Mahmut'un çiftliğindeyiz arkadaşlar. Bu akpala. Bu da en son gelen yavru. Arkadaşlar başından çok talihsizlikler geçti bunun. Ama şu anda kendini toplamaya başladı küçük yavru. Büyüklerde de. Hay maşallah. Orada kim var? Orada Nazlı var. Nazlı'ya bir bakalım. Nazlı kızım. Kızım Nazlı. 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 <laughs> Nazlı kadar oldular.
5 aylık olmadı daha. 5 aylık oldu. 4-4,5 aylıklar arkadaşlar. Dişleri yeni patladı. 5 aya giriyor. Bu yavru da 3-3,5 aylık küçük olan. Nazlı kızım. Yakışıklı güzel kızım benim. Güzel kızım. Ayağı düzeldi arkadaşlar Nazlı'nın. Ayağı düzeldi. Kızım. Artık bağlıyor Mahmut kardeşim bunu. Zaman zaman da salıyor. Gel kızım ha. Büyük baş ve kazları gidiyorlar. Kurt kafa da orada. Kurt kafaya bakalım bir. Kurt kafa da artık ya bağlanmaya başlandı. Kafa. Oğlum. He kurt kafa. He oğlum he. He oğlum he. He oğlum he yakışıklı oğlum he. Özledin mi oğlum? Kurt kafa. He. He. Akbaşlar ve kazlar bembeyaz. Biraz çamur olmuşlar. Bunların güvenliği akbaşlara, ilk başta akbaşlar salık olduğu için akbaşlara emanet. Nazlı kızı. Tek kızıma gel gel gel. Gel güzel kızım gel. He he he. He güzel kızım he. He he Nazlı he. He he. Arkadaşlar bizim yerli milli değerler. Bunlar sadece kangal değil, akbaş olsun, yerli çoban köpekleri, Karadeniz Dağı, hepsi bize geçmişten günümüze gelen kültürel miras. Ama üzülerek söylüyorum, bu miraslar Kendi alanlarının dışında şov köpeği olarak nasıl söyleyeyim, insanları bu köpeklerin alanı dışında farklı göstererek alanların dışında iş gücünün dışında farklı gösterilmeye çalışılıyor bazı birimler tarafından. Bunları da kınıyoruz. Bunlar iş gücü olarak dünyanın en üst seviye sürüde, büyükbaş ve küçükbaşta sürü koruma köpekleri. Bunların üstüne bu alanda hiçbir köpek yok. Ama bu değerli emsalsiz miraslar günümüzde böyle işte şunu bir araya getirelim, bunu bir araya getirelim. Bunların tırnağı olamayacak, ırk bile denemeyecek köpeklerle kıyaslama yapılır hale geldi. İnşallah insanlar bu yanlış hatalarından dönerler. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Bunu sadece biz söylemiyoruz. Yani sadece bizim köpeğimiz olduğu için söylemiyoruz. Bunu dünya biliyor. Bütün dünya ülkeleri biliyor. Anadolu'nun yerli mirasları, genel olarak çoban köpekleri dünyada bu alanda diğer bütün köpeklere çok çok fark atıp kusursuz çalışan iş gücü olan köpekler arkadaşlar. Bunları başka platformlarda ilgi çekmek adına kullanılması taraftarı değiliz. Ben kesinlikle değilim. Bunların en güzel gösterilecek, aksettirilecek yaylada, dağda, sürüde, alan korumada, iş başında gösterilmesi gerekiyor. Nazlı kızım.